Arkadaşlar hani hayatta bazı şeyler vardır ya, böyle bir türlü anlayamazsınız, bir türlü aklınıza yatmaz ama bir kere anladıktan sonra da bir daha hayatınız boyunca unutmazsınız. İşte probability tam olarak böyle bir şey. Ama burada önemli olan olaya nasıl yaklaştığınız. Bakın çok basit 3 tane özelliğin tanımını yapacağız sizlerle ve ondan sonra da probability'nin aslında ne kadar akla ve mantığa yatkın bir olay olduğunu anlayacaksınız. Şimdi her şeyden önce bir tane zar var farkındaysanız ekranımızda ki probability genelde, hatta derslerimizin çoğunun fotoğraflarında da öyledir. Genelde zarlarla çok ilişkilendirilir. Neden biliyor musunuz? Probability hesaplayabilmemiz için arkadaşlar bir tane hareketin sonucunu önceden bilmiyor olmamız lazım. Yani siz bir harekette bulunacaksınız, bir olay tasarlayacaksınız, belki de bir deney tasarlayacaksınız burada yazdığı gibi ve bunun sonucunu önceden bilmiyor olacaksınız. Zaten experiment'ın da tanımı tam olarak bu. Yani nedir aslında experiment arkadaşlar? Sonucu önceden bilinmeyen bir olayın gerçekleşmesi. O zaman şöyle ufak not alalım. Sonuç bilinmiyor diyelim. Bilinmiyor. Ve bir olay gerçekleşiyor aslında. Şimdi bakın burada bir olay diyorum, burada da bir event diyorum. Evet, event'in Türkçesi gerçekten olay ama aslında aynı şeyi kastetmiyorum arkadaşlar. Yani burada olaydan bahsettiğim mesela ne olabilir? Bir iki tane örnek verelim sizde. Bir tane zar atılması. Bir tane zar dedik. Ya da iki tane zar atılması. Ya da arkadaşlar en basit var olan olasılıkla ilişkilendirilen en basit örneği düşünelim. O da bir tane paranın atılması. Yazı tura gelme ihtimalleri var biliyorsunuz. Bir tane para diyelim. Veya iki tane para veya üç tane para olabilir. Veya burada size çok orijinal bir örnekten bahsedeceğim arkadaşlar. Genelde kitaplarda çok görmezsiniz. Ama eğer ki bu örneği de olasılık konseptinin içerisinde anlarsanız emin olun ileriki konularda çok rahat edeceksiniz. Bu örneğim de şu. Bu olayımız Altun'un boyunun ölçülmesi olsun. Bakın bu kadar basit bir olay aslında. Altun'un boyunun ölçülmesi. Buraya notumuzu alalım. Peki, sample space. Arkadaşlar sample space dediğimiz tam olarak şu. Bir experiment'ı yaptık biz ve sonucunu elde ettik ama şu anda bilmiyoruz. Bir zarfın içerisinde gibi düşünün bunu. Yani gitmiş birisi benim boyumu ölçmüş ve bana henüz söylememiş. Şimdi bununla alakalı olabilecek bütün ihtimalleri düşünüyoruz. Ve buna da tam olarak sample space deniyor. S de gösterilir. Bunlardan bir tanesinin örneğini verelim mesela arkadaşlar. Bir tane zar attınız. Bu zarın üst yüzeyinde gözüken sayının kaç olma ihtimali vardır? Bakın böyle 600'lü bir zarsa eğer 1, 2, 3, 4, 5 veya 6 yüzleri gözükebilir gerçekten de. Peki iki tane zar attınız diyelim. O zaman sample space'iniz ne olur? Bakın bu sefer arkadaşlar 1, 1 olabilir. Sonrasında 1, 2 olabilir, 1, 3 olabilir. Bu şekilde başlar ve nereye kadar gider? En son 6, 6'yı yazarsınız. Hatta sondan İki öncekinde yazalım. 6, 5 diyelim. Şurası da 6, 4 olsun. Yani var olan bütün ihtimalleri aslında bir kümenin içerisine yazdığımız zaman bu kümenin ismi sample space oluyor. Tam olarak bu. Bütün possibility'leri yazdık. Arkadaşlar, burada not ettiğimiz her bir experiment'ın sample space'ini aşağıda yazacağız. Zaten more examples dediğim slide'da tam olarak bunu yapacağız, merak etmeyin. Ama şimdilik üçüncü tanımıma geçiyorum. Üçüncü tanımımızda bir event. Buna da arkadaşlar aslında biz Türkçe'de istenen durum desek en rahat aklımızda oturacak case olur diye düşünüyorum. Şimdi istenen durumdan kastım ne? Birisi geldi size dedi ki arkadaşlar bir tane zar at kardeşim. Tamam, attım zarımı. Bunun şu anda sonucunu ben biliyorum. O kişi gözlerini kapatıyor gibi düşünün. Şu anda bu kişinin aklında 1, 2, 3, 4, 5 ya da 6 seçeneklerinden birinin geleceği bilgisi var zaten. Bu da o kişinin aklındaki sample space oluyor. Peki event dediğimiz nedir? Arkadaşlar, event dediğimizde bu kişinin bizden istediği şey. Yani diyor ki acaba ben bu zarın tek gelme ihtimalini hesaplayabilir miyim? İşte orada tek gelme durumuna ben tam olarak event diyorum arkadaşlar. Veya başka bir örnek verelim. Bu zarın üst yüzeyine gelen sayının 2 ya da daha fazla olması durumunun olasılığını bulmaya çalışıyorum derse ben yine buna event diyorum. Yani event aslında nedir arkadaşlar? Bizim experiment'ımızın içerisinde sample space'ten seçilen bir alt kümedir aslında. Tam olarak bu. Yani E dediğimiz şey, bir event'i genelde E ile gösteririz ama E ile göstermek zorunda da değiliz. Hatta sorularda göreceksiniz. Ben çoğu zaman aklıma gelen ilk harfi yazacağım oraya. A yazacağım, B yazacağım. Sadece P yazmayalım. Çünkü P probability'yi gösteriyor zaten. Hani karışmasın diye söylüyorum veya S yazmayalım. Ama P veya S dışındaki herhangi bir büyük harfle event'i gösterebiliriz rahatça. Şimdilik E diyelim. Şimdi arkadaşlar ne dedik aslında? E, S'nin bir alt kümesidir. Yani S dediğiniz küme aslında E'yi kapsıyor. Mesela bunun bir iki tane örneğini yine buraya yazalım isterseniz. Bir tane zar atma olayında eğer siz E olayını şu şekilde tanımlarsanız. Diyelim ki two or more. Yani zarın üst yüzeyine gelen sayının 2 ya da daha fazla olması diyelim. Buna E1 diyelim mesela. E2'ye arkadaşlar ne diyorum? İşte 3 or 5. Bakın 3 ya da 5 gelme ihtimali. Peki şöyle bir event olabilir mi mesela? E3, 3 and 5 diyelim. Yani hem 3 gelmesini istiyorum hem 5 gelmesini istiyorum. Şimdi bu normal şartlarda sanki event değilmiş gibi duruyor. Çünkü farkındaysanız arkadaşlar böyle bir şeyin ihtimali yok. Yani bir zar hem 3 hem 5 gelemez aynı anda. Eğer tek bir zar atıyorsanız. Ama ben buna da event diyeceğim. Çünkü ben bunu da aslında bir küme olarak gösterebiliyorum arkadaşlar. Derim ki mesela şuradaki E1'i matematiksel bir şekilde yazalım. 2 ya da daha fazla gelmesi diyorum ya. X büyük eşittir 2 given that x elemanıdır S diyorum. Bu kadar basit. Veya E2 olayına bakalım. E2 olayı nedir? 3 ya da 5 gelmesi ihtimali dedik. X eşittir 3 or, yani bunu birleşim kümesiyle de gösterebiliriz. İsterseniz or da yazabilirsiniz. X eşittir 3 Birleşim x eşittir 5. Given that x elemanıdır S diyelim. Buradaki E3'ü de aslında ben nasıl tanımlayabilirim? Derim ki x eşittir 3 ve yani kesişim kümesi x eşittir 5. X elemanıdır S. Şimdi burada diyeceksiniz ki hocam mümkün olmayan bir şeyi ben niye event olarak alıyorum? Arkadaşlar event olarak alacağız ama ondan sonra bakın farkındaysanız hala daha olasılığın tanımını yapmadım ben size. Olasılığın tanımını öyle bir yapacağız ki bu E3'ün olasılığı gerçekten tam olarak 0 çıkacak. Ama bunların pozitif bir olasılığı olacak tabii ki. Çünkü olduğunu zaten görüyoruz. Eğer ki tanımımızı buna göre doğru bir şekilde yaparsak o zaman hiçbir sıkıntı çekmeyiz diyelim. Ama şimdi gelin her şeyden önce bu experiment ve sample space kavramlarını iyice bir anlayalım. Aynı zamanda event de tabii ki. Şimdi diyorum ki bir tane zar için kolay zaten. İki tane zar diyelim. İki tane zar atılıyor. Buna bir experiment diyeceğim. Çünkü gerçekten de bir deney yapıyorum. İki tane zarı aynı anda atıyorum. O zaman arkadaşlar benim sample space'im ne olur? Daha önce de söyledik zaten. S eşittir derim. 1,1, 1,2, 1,3. Yani bütün ikililer aslında. Bütün seçeneklerimi yazarım buraya. 6'ya 4, 6'ya 5 ve 6'ya 6. Bununla beraber de bitiririm aslında. Ve buranın kaç tane elemanı vardır şu anda? Dümdüz bir matematik hesabıyla bu kümenin 36 tane elemanı olduğunu görürsünüz. Çünkü ilk zarın 6 tane gelebileceği durum var. İkinci zarın 6 tane gelebileceği durum var. Ve bunlar aynı anda hepsi gerçekleşebilecek olaylar. O zaman bir birden başlayıp 6 6'ya giderken 36 farklı durumla karşılaşabilirsiniz. Hemen bununla alakalı bir iki tane event tanımlayalım sizinle. Ne olabilir mesela bu eventler? Bakın olasılıklarını henüz hesaplamayacağız. Diyelim ki E1 eventimiz şu olsun. E1 eventi diyor ki bize bir zarın tek, biri tek, diğeri çift olması durumu. Bu gerçekten de buranın bir alt kümesidir, değil mi? Mesela oturup gerçekten hangi alt kümesi olduğunu da seçebiliriz bunun. Hemen mesela E1 olayının gerçekleştiği durumlara bir bakalım. Bakın birisi tek, birisi çift diyor. O zaman 1'e 2 olabilir, 1'e 4 olabilir, 1'e 6 olabilir. Sonra 3'e 2 olabilir. Bakın bir sonraki tek sayıya geçtim. 3'e 4 olabilir, 3'e 6 olabilir. Sonra da arkadaşlar son tek sayıma geçiyorum. 5'e 2, 5'e 4 ve 5'e 6. Ama burada bitiyor mu? Hayır. Bir de bunların tam tersi durumlar var. Yani ille de birinci zar tek, ikinci zar çift gelmek zorunda değil. Bakın bana diyor ki biri tek, biri çift. O zaman bunları tam reverse eder, bir daha hesaplarım. Yani derim ki 2'ye 1 olabilir, 4'e 1 olabilir, 6'ya 1 olabilir. Sonrasında arkadaşlar 2'ye 3 olabilir, 4'e 3 olabilir ve 6'ya 3 olabilir. Bunların hepsi olabilecek durumlar. Son 5.'nin de şu şekilde yazmış olduğumuzu varsayalım buraya. Yani toplamda kaç tane durumda gerçekten bu E eventi, E1 eventi gerçekleşiyor? 3, 6, 9, 12, 15, 18. Yani 36 tane durumun tam olarak 18'inde E1 eventinin gerçekleştiğini görüyorum. O zaman benim artık size aslında probability'nin tanımını bile yapmama gerek yok. Probability'nin %50 olduğunu çok net bir şekilde görebiliyoruz, değil mi? Çünkü 36 tane birbiriyle aynı ihtimale sahip olay var ve ben diyorum ki 18'inde benim istediğim durum oluyor. Benim istediğim durumun olma olasılığı nedir o zaman? 18 bölü 36'dan 1 bölü 2 olacak. Ama merak etmeyin. Birazdan bunu çok güzel bir bağlamın içerisine oturtacağız arkadaşlar. O yüzden acele etmiyorum. Hala da probability ile alakalı konuşmuyoruz. Önce şu 3 tanımımızı net bir şekilde öğrenelim. Bir tane daha olay tanımlayayım. Ondan sonra para örneklerine geçmek istiyorum. E2 olayı diyelim. Bu sefer de E2 olayı şu olsun. İlki tek, ikincisi çift. Bu sefer ne oluyor arkadaşlar? Farkındaysanız şuradaki durumlar artık siliniyor. Sadece o tanımladığımız ilk 9 tane olay, yani şurada gördüğünüz 9 tane durum kalıyor arkadaşlar. Farkındaysanız burada cümlelerin nasıl kurulduğu gerçekten çok önemli. Yani biri tek biri çift demekle ilki tek ikinci çift demek arasında çok büyük bir fark var. Hatta yarı yarıya bir fark var gördüğünüz üzere bu örnek için. Üçüncü bir örneğe bakalım. Üçüncü bir örnekte desin ki mesela E3 sum of dice, ki dice'ın arkadaşlar çoğulu die'dır gerçekten. Bunu da bir kenara not edin istiyorum. Dice tekil olanı, yani bir tane zar atarsanız dice diyorsunuz. Eğer die diyorsa çoğuldur aslında bu. Arkadaşlar hani sorularda görürsünüz hocam die ne demek vesaire derseniz kendi kendinize her zaman bu aklınıza gelsin aslında. Çünkü bu çok genel de bir bilgi değildir. Hani öğrenciler burada da test ederler biraz. Sum of dice diyelim, E3 olayı olsun. Şimdi arkadaşlar sum of dice dediğiniz anda bu bir olay olmuyor farkındaysanız. Çünkü zarların toplamı dedim, kaldım öyle, cümlemi tamamlamadım. Ne diyeceğim? Sum of dice is at least 11 diyelim. Yani zarların toplamının en az 11 olması durumu. O zaman E3 olayının ben olduğu durumları nasıl özetleyebilirim? Bakın çok basit. Gideceğim S'e bakacağım. Yani buradaki sample space'imin içerisinde hangi durumlar gerçekten bu E3'ü karşılıyorlar? O zaman diyorum ki E3 olayının karşılandığı durumlar aslında şunlar. Eğer ki 6'ya 5 gelirse toplamları 11 olur. 5'e 6 gelirse toplamları 11 olur. 6'ya 6 gelirse toplamları 12 olur ve bu da en az 11 demek zaten. Okey, o zaman sadece 3 tane durumda gerçekten E3 olayı gerçekleşiyormuş. Devam edelim. Şimdi başka bir örneğe geçelim isterseniz. Bu sefer 3 tane para atalım arkadaşlar. 3 tane para diyorum.
Şimdi eğer ki 3 tane para atılırsa o zaman benim sample space'im ne olur? Bu sefer heads tails durumunu düşünmemiz lazım. Yani bir para ya yazı gelir ya tura gelir. Bu durumda arkadaşlar üçünün de yazı gelme ihtimali olabilir. Yani H H H diye göstereceğim bunu. İlk ikisi yazı geldi diyelim, üçüncüsü tura geldi. İlki yazı, ikincisi tura, üçüncüsü yazı. Bakın iki tane yazılı durumlara bakıyorum şu anda. İlki tura, ikincisi yazı, üçüncüsü yazı. Bakın bir tura iki tane yazı olayını da hallettik şu an. Peki bir tane yazı iki tane turayı nasıl gösteririm? Bakın ya HTT olur, ya THT olur ya da TTH olur. Bunlarda da bir tane heads, iki tane tails var farkındaysanız. Son olarak arkadaşlar bir de tails, tails, tails olabilir. Yani 3 tane para aslında arkadaşlar 8 farklı durum ortaya çıkarır. Eğer ki hocam işte atıyorum benim sorumda 5 tane para var. Ben bunların 32'sini de yazacağım ama işte nasıl hani emin olacağım 32'sinin de birbirinden farklı olduğuna derseniz arkadaşlar burada çok güzel bir taktik var. Bakın şimdi para 1 diyorsunuz. Para 2 ve para 3. Ondan sonra da şunu yapmanızı istiyorum sizden. Şimdi 3 tane para atılıyor ya. Toplamda 8 durum olduğunu aslında ben nereden anlıyorum? İlkinin 2 tane farklı durumu var. İkincinin 2 tane farklı durumu var. Üçüncünün 2 tane farklı durumu. Yani 8 tane farklı durum olduğu zaten counting bilgisi farkındaysanız. Peki buradan sonra ne diyorum? Diyorum ki bu durumlardan tam olarak 4'ünde ilk para heads gelecek, 4'ünde de tails gelecek değil mi? O zaman şöyle bir şey yazamaz mıyım? Bakın 4 tane alt alta heads yazdım. Sonra 4 tane alt alta tails yazdım. Sonra arkadaşlar ikinci para için de aynısı geçerli. Ama yine böyle yazarsam bakın istediğim şeyi elde edemem. Üçüncü para için de yazıyorum. Bir anda heads, heads, heads ve tails, tails, tails'ları elde ettim sadece. Ama ben bunların farklı kombinasyonlarını bulmak istiyorum. Onun için de taktik şudur. Bakın burayı sileyim hemen. Diyeceksiniz ki burada 4-4 ilerledim ya. Yani 4 heads, 4 tails diye. Burada da arkadaşlar 2-2 ilerleyeceğim. Heads, heads, tails, tails. Heads, heads, tails, tails. Sonra burada da 1-1 ilerleyeceğim. Heads, tails, heads, tails, heads, tails, heads, tails. Şimdi burayla şurayı karşılaştırdığınız zaman gerçekten de şunu göreceksiniz arkadaşlar. Evet, 8 farklı durumun 8'ini de listeledik. Ve bu her türlü soru için tutar. Yani eğer 3 para değil 4 paranız olsaydı bu sefer şunu yapacaktınız. Bakın burayı şöyle aşağıya doğru devam ettiriyorum. Heads, tails. Aynı mantıkla 8 tane daha ekledim. Çünkü artık başa bir tane daha 2 geldi ve toplam 16 farklı durumum olacak. Sonra buraları da yine aynı mantıkla devam ettiriyorum. Heads, heads, tails, tails, heads, heads, tails, tails. Sonra arkadaşlar burayı da aynı mantıkla devam ettiriyorum. 4 heads, 4 tails diye gidiyorduk burada. Tamam. Onu da hallettik. Yeni eklenen de para 0 diyelim buna. Çünkü 4 tane paramız olacak ya, ben zaten bunlara 1, 2, 3 demiştim. Sıfırıncı paramız, yani ilk paramız da bu olsun. Buna da arkadaşlar 8 tane heads, ve 8 tane tails mantığıyla gidiyorum. 4, 8, evet. Kalanların her biri tails. Ve yine bütün seçenekleri alt alta listelemiş oldunuz aslında. Bu çok gerçekten değerli bir taktiktir. Yani para sorularında eğer ki ikili durumlar varsa aslında ikili durumların olduğu bütün sorularda, yani eğer ki benim bir tane deneyim var ve bunun sonucunda iki farklı durum çıkabiliyor. Ve ben bu deneyi tekrarlıyorum sürekli. Buradaki gibi 4 tane para atmak gibi mesela. O zaman arkadaşlar bu taktik her zaman tutar. Yani önce 1-1 gidin, sonra yanına 2-2, sonra yanına 4-4, sonra yanına 8-8, 16-16 bu şekilde ilerliyoruz. Neyse, şimdi bu tanjanttan koptum. Sample space'imizi yaptık. Sonrasında arkadaşlar ne diyorum? Burada birkaç tane olay tanımlayalım sizinle. E4 diyelim, yukarıdakilerle karışmasın. Şimdi E4 bu 3 tane para atıldığında şöyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Sum of dice is at least 5. Şimdi bu context içerisinde anlamsız oluyor farkındaysanız. Çünkü ben zar atmadım. Yani eventinizi tanımlayacaksanız eğer gerçekten experiment ve sample space'te uygun bir şekilde tanımlamanız lazım. O zaman diyorum ki tamam, zar örneği için değil para örneği için ben bunu yazayım. Nasıl bir şey yazarız arkadaşlar burada? Deriz ki mesela two heads, one tails. Bunun olma durumu. Bir de E5 tanımlayalım. Bu ikisinin farkını göstermek istiyorum. Heads, tails and heads. Yani bu sefer bize sırayla vermiş olsun. Son olarak arkadaşlar bir de E6 diyorum. Number of tails is at most one. Tamam, bu üç olayın da isterseniz gelin burada kümelerini yazalım. Hatta bu tarz sorularda eğer ki böyle tablo oluşturabiliyorsak, bakın ben şöyle yapmayı tercih ediyorum. Çok daha güzel oluyor ve çok daha efektif bir şekilde soruyu çözebiliyorsunuz. Hemen şuraları sileyim. 8 tane farklı durumumuz vardı, değil mi? Şimdi E4 olayı. Bunu isterseniz kahverengiyle gösterelim. E4 olayı. Hangileri E4'ü kapsıyorlar? 2 tane heads, bir tane tails. O zaman şurası E4 olayı, burası E4, burası E4. Başka herhangi bir şey var mı arkadaşlar? Yok. O zaman E4'ün kapsadığı olaylar aslında hangileri? Hemen bakıyorum. Heads, heads, tails. Bu durum var. Sonra heads, tails, heads. Ve son olarak arkadaşlar tails, heads, heads. Peki E5'e bakalım. E5 dediğimiz nedir? Bunu da farklı bir renkle göstereyim madem. Şöyle E5 dedim. E5 diyordu ki heads, tails, sonra bir daha heads olacak. O zaman tam olarak şurası değil midir arkadaşlar E5 dediğimiz? O zaman heads, tails, heads diyorum. Son olarak bir de E6'ya bakalım. Number of tails is at most one demişim.
E6. Şimdi tails sayısı en fazla 1 olabilir diyor. Hemen teker teker inceliyorum. Burada tail var mı? Yok. O zaman burası geçerli. Burada bir tane var. Burası da geçerli. Bir tane var. Burada iki tane var. Olmaz. Burada bir tane var. Olur. İki tane tails, iki tane tails, üç tane tails. O zaman aslında bütün durumlar neymiş? Heads, heads, heads. Sonra heads, heads, tails. Sonra arkadaşlar heads, tails, heads ve en son olarak da tails, heads, heads. Şimdi burada aslında konumuz şu anda bunu kapsamıyor. Daha ilk videomuzdayız bu chapter'ın içerisinde. Ama size sadece şöyle bir şey sormak istiyorum. Arkadaşlar, E4 ve E6'nın kesişimi ne demek sizce? Hemen bir bunu düşünelim istiyorum sizinle. Bakın, olayımızı ben şöyle tanımlıyorum. Diyorum ki yepyeni bir olay var. E7 diye bir olayımız olsun ve bu E4 ile E6'nın kesişimi olsun. Bunu önce sözel bir şekilde gerçekten yazmanızı istiyorum kağıda. Eğer böyle bir şeyle karşılaşırsanız. Nedir bu? Hemen bir bakalım. Birisi two heads one tails diyor. Diğeri de number of tails is at most one diyor. Yani 3 tane para atacağım. En fazla bir tane tails gelecek ve iki heads bir tails gelecek aynı anda da. Bunların kesişimleri. Kesişimleri dediğine göre hem E4 olacak hem E6 olacak. O zaman diyorum ki E4 ile E6'nın kesişimi tam olarak E4'ün kendisine eşittir. Çünkü arkadaşlar E4'te zaten 2 heads 1 tails diyor. Burada da en fazla bir tane tails diyor. O zaman 0 tails durumunu alamam. Çünkü E4'ü kapsamaz o durum. O zaman E4 ile E6'nın kesişimi tam olarak E4'tür. Ki zaten arkadaşlar E4'ün E6'nın bir alt kümesi olduğunu görmenizi istiyorum. Bakın, E4'ün içerisinde geçen 3 tane elemanın 3'ü de E6'da geçiyor. Zaten biz matematikten şunu bilmiyor muyuz? Eğer bir küme diğerini kapsıyorsa bunların kesişimi küçük olan kümedir. Bu kadar basit. Gördüğünüz üzere aslında yaptığımız iş sadece kümelerin eleman sayısıyla alakalı. Probability'nin tamamı bunun üzerine kurulu zaten. Birazdan probability'nin tanımını yaptığımız zaman göreceksiniz ki aslında iki kümenin eleman sayısını birbirine bölüyoruz. Ve tahmin ediyorsunuzdur. Eğer E4'ün olasılığını bulmak istiyorsam E4'ün eleman sayısını neye böleceğim arkadaşlar? Sample space'e böleceğim, yani tüm duruma. Devam ediyorum ama şimdilik. Son bir tane örnek yapacağım ve ondan sonra bu videoyu bitiriyorum zaten. Son örneğimizde arkadaşlar hatırlarsanız experiment'ların içerisinde Altun'un boyunun ölçülmesi dedim. Peki Altun'un boyunun ölçülmesi nasıl bir experiment olabiliyor? Yani ben bunun sample space'ini biliyor muyum? Arkadaşlar biliyorsunuz aslında. Bakın buraya isterseniz şu yukarıyı temizleyelim. Orayla daha fazla işimiz yok çünkü.
Ve şu aşağıdaki şekilleri de siliyorum. Böyle ekranımız biraz daha az kalabalık gözüksün, az göz korkutsun diyelim. Şimdi arkadaşlar, Altun'un boyunu ölçtük. Bu bizim experiment'ımız. Altun'un boyunu ölçtük. Şimdi diyelim ki beni hiç tanımıyorsunuz. Zaten sadece sesimi duyuyorsunuz mesela. Hayatlarınızda beni hiç görmediniz. Benim boyumun ne olduğuyla alakalı hiçbir fikriniz yok. Bu durumda sample space'i nasıl oluşturursunuz? Arkadaşlar, her şeyden önce şunu görmenizi istiyorum. Boy dediğiniz aslında buralardaki gibi benim kesikli kesikli gösterebileceğim bir şey değil. Yani şunu diyemem. İşte atıyorum ilk seçeneğim diyelim ki tarih boyunca en kısa boylu insanın boyu 1 santimetre oldu. Bir tane bebeğin 1 santimetrelik boyu oldu. Tamam, buradan başladım. 2, 3, 4 nereye kadar gidiyoruz? Çok böyle hani uçuk kaçık bir noktaya da gitmeyelim. Zaten aslında alt tarafı bir örnek veriyorum. Diyelim ki bir insanın boyu en fazla 3 metre olabiliyor. O zaman 300'e kadar giderim. Şimdi eğer ki bu cevabı verirseniz arkadaşlar bu cevap yanlış. Çünkü sizin hiçbir zaman ama hiçbir zaman boyunuz tam olarak 182 santimetre olamaz. Mutlaka bunun bir küsuratı olmak zorunda. Yani siz ne kadar hassas ölçerseniz ölçün boyunuz 182.0000 santimetre çıkamaz arkadaşlar. Onun yerine sizin buralarda mutlaka dediğim gibi aralarda bir küsuratınız olmak zorunda. Ki bu da evrenin bir kuralı. Yani buradan aslında çok çok farklı noktalara gidebiliriz. Yani burası aslında çok felsefik bir soru, felsefik bir sorun haline geliyor diyelim arkadaşlar. Ama benim burada anlatmaya çalıştığım şey tam olarak şu. Siz bunu sample space'i bu şekilde değil de aslında bir aralık olarak yazmak durumundasınız. Çünkü aradaki küsuratlı değerleri de alabiliyor. Yani 1 ve 300 aralığı diyeceğim. O zaman artık bu bir küme olmaktan çıktı. Bir aralık olarak bulunuyor elimizde. Şimdi bir event'i ben nasıl tanımlayabilirim? Dediğim gibi ben hiçbir zaman Altun'un boyunun ölçüsünü tam %100 precision'la bulamayacağım. Yani şunu diyemeyeceğim. 182.0037 162 diyelim ki çok hassas bir metreyle ölçtüm ve böyle bir şey buldum. Bunun şöyle bir garantisi var mı arkadaşlar? İşte burada 10 milyon tane daha sıfır, sonra bir tane 1 olacak. Olabilir. Yani böyle bir şeyin garantisi yok. Ne kadar hassas ölçerseniz o kadar daha sonuca yaklaşırsınız. O zaman ben hiçbir zaman eventimi şu şekilde tanımlamayacağım burada. Buna E7 ya da E7'yi kullandık. E8 event diyelim. E8 işte Altun'un boyu H Altun diyelim buna. HA diyelim hatta. HA eşittir 182 demeyeceğim arkadaşlar. Bu yanlış bir event tanımı. Onun yerine diyeceğim ki HA büyük eşittir 182 ya da HA atıyorum elemanıdır 178 ile 182 arası. Tabii bunu daha da düzgün gösterelim. Şöyle yerim yetmediği için yanlış da bir şey yazmış oldum. HA elemanıdır diyelim. İşte 178 ile 182 arası veya HA Küçük eşittir 196. Böyle bir şey de yazabiliriz mesela. Arkadaşlar, yani bir aralık olarak tanımlayacağım ben aslında. Diyeceksiniz ki hocam şimdi bu anlattıkların önceki anlattıklarından sanki çok bağımsız duruyor. Çünkü sen bize şunu söyledin. Biraz sonra probability tanımı yapacağız ve probability'de şunu göreceksiniz. Küme sayılarını, kümelerin daha doğrusu eleman sayılarını birbirine bölüyoruz. Burada bir küme yok ortada. Yani bir aralık verdin. Ne yapacağız? Arkadaşlar merak etmeyin. İşin bu noktası probability'nin ilerleyen konularında karşımıza çıkacak. Ama benim her zaman savunduğum bir şey var arkadaşlar probability konusunda. Bunu baştan anlamazsanız, yani eğer ki elinizde şu şekilde bir aralık varsa bundan tek bir noktayı seçip bunun olasılığını bulamayacağınızı anlamazsanız orada bunu kabul ettirmek çok daha zor oluyor. Ama merak etmeyin, işin bu noktasına da geleceğiz dediğim gibi.